Yapılan çalışmalara göre zeki bireyler gerçekten daha geç uyuyor. Zeki bireylerin uyku süresi genellikle daha kısa ve yapılan başka bir çalışmaya göre ise erken yatıp erken kalkanların ömrü daha uzun. Yani zeki olmak her zaman için en doğrusunu yapmak anlamına gelmiyor. Erken uyuyup uyanma alışkanlığınız yoksa bilin ki yanlış yoldasınız demektir. Yapılan bazı çalışmalara göre bunların hepsini videonun altında bulabilirsiniz. Geç uyuma alışkanlığının temelde sebebi işlerin yetişmemesi değil, işler bittikten sonraki kendine zaman ayırma süresi olarak görülmesi. Yani geç yatmanızın altındaki temel neden o süreyi kendinize ayırmanız. Benim size önerim kendinize ayırdığınız süreyi sabaha taşıyın. Erken uyuyun, erken uyanın ve sabah günün ilk yarım saatini, bir saatini kendinize ayırın. Hatta mümkünse egzersiz yapın. Özellikle metropol yaşantısında eve geç geldiğimiz için, işten genellikle geç çıktığımız için, trafiğe maruz kaldığımız için egzersiz yapma ihtimalimiz azalıyor. İşte bunun önüne geçmenin en güzel yollarından bir tanesi de egzersizi sabah yapmak. En faydalı egzersiz sabahın köründe yapılan egzersiz değildir. Ama benim rutinim bu şekildedir. Çünkü günün ilk saatlerinde egzersiz yapmayınca gün içerisinde kolay kolay yapmak bir daha mümkün olmuyor. Egzersize zaman ayırmak kolay olmuyor. İşte bu yüzden benim size önerim erken yatıp erken kalkın ve günün ilk saatlerini kendinize ayırın. İnanın çok daha mutlu olacaksınız. Çünkü çalışmalar bunu söylüyor. Erken kalkan mutlu olur.